Selamünaleyküm. Evet, Nether'dayız. Hadi bas lan. Siz nereye gidiyorsunuz ya? Gel gidelim lan. Gidelim mi? Yok ya, gitmeyelim. Bak. Oraya gideceğiz. Anlıyor musun beni? Anlıyorum abi. Abi anlıyorum. Hadi ben siktirip gidiyorum. Bye bye. Dermas gidiyorum. Ananı. Lan burada. Nereye geldik lan biz? Oğlum biz Skyblock mu lan bu? Şu sesle bak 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 bak. Eee lav, buz, su, şeker kamışı, sen bir karışma. Ananı senin o güzel kafanı seveyim kırmızı. Ananı. Galiba biz malız. Oğlum kaldık lan böyle. Bak bak sus lan artık. Eee ben de niye bunlar? Oğlum eşyalarımız var ya bizim zaten kafamız. Aa eşyalarımız duruyor. Oo. Tatilde çok güzel ha. Windows ekranını izliyorum. Oh Windows. Arkadan nasıl? Oh, Windows ekranını izliyorum. Evet kardeşim. Şimdi ne bok yiyeceğim acaba? Hmm. Lan bir dakika. İlk tanıştığım resim değil mi lan bu? Ha, ilk tanıştığım resim. Bak kardeşim ben ev yaptım. Benim evim daha iyi. Sus lan piç. Benim kulem daha iyi. Spider-Man, Spider-Man. Benim senin. Oğlum farm yaptım oğlum ben. Allah. Ver lan bana süt. Al sana pasta. Size şimdi bunu sana sokacağım. Gel lan buraya. Aslında atardım da neyse ya. Bu durumda atamam. Şimdi hepiniz buradasınız ama. Oh. Dom. Lan.
Oğlum ilk tanıştığımız yere bak lan. Ha, ilk tanıştığımızda böyleydik ha. Hadi be. Neyse kaldı. Tamam, ama. Lan. Olamaz. Onları kurtarmalıyım. Ah. Sonra gel. Ee. Kendi kendine Oğlum, ee, merhaba. Değiller lan. Çıkmalıyız amına. Ananı sik. Lan senin o güzel kafanı sikeyim. Hayır. Hayır. Ha. Çakma olmaz arkadaşlar.